Arkadaşlar birazdan yine mezat videomuzun bir parçasını atacağım. Mezatımız her salı günü. Karşıyaka Mezarlığı birinci kapının karşısında Ankara'da istiyorum. Ben mezatlarda sadece video çekiyorum arkadaşlar. Ticari bir bağım, bağlantım yok. Öncelikle onu söyleyeyim. Onun dışında da bundan sonra her çarşamba günleri de salı günleri mezat oluyor. Çarşamba günleri akşam da saat 9.30'da ya da 10'da kendim küçük bir canlı yayın yapacağım. Bu söyleşi olabilir. Canlı bir mezat olabilir küçük. İşte elimizde güvercin vardır, güvercin, tavuk vardır, tavuk. Yani çok değil, böyle bir iki takım. Yani işi abartmadan iyisini isteyenlere sahiplendirmek amaçlı böyle de küçük mezatlar yapacağız. Arzu ederseniz her çarşamba günü akşam canlı yayına katılarak hayvanları sahiplenebilirsiniz. Ben sahiplendirdiğim hayvanları 81 ile gönderim yapıyorum. Bilginiz olsun. İyi seyirler diliyorum. Mezat videomuz sizlerle.
Son 70. Arkadaşlar son 50, son 70. Evet. Son 50, son 70. Osman'a mı? Osman'a 10 geldi. Son 60, son 50. Evet.
20 ortaya destek al abi.
20 geldi.
Ortaya.
Son 40, son 30. Son. Tamam. 370, son 30, son 40. Abi son 30, son 40. Onu bir saattir onu kolluyorum.
Ali abi. Oraya sat.
Nereye?
O beyefendiye sat.
Tamam, bu beyefendiye sattım 400 lira. Doğru mudur? Yumurta makineleri beyler. Ligorin 10 tane var herhalde, değil mi? Kaç? 5 tane.
955 lira. Doğru mu?
Abi bunun işi gücü yumurta gerçekten.
600, 700, 800, 955 abi.
Abi mükemmel. 5 tane kaç para? Ha? 600 lira hepsi. 5 tane. Kutuda biraz bunu almışlar. Abi 5 tane. 5'e 600 lira. Abi yumurta garantili bu hayvanlar.
Şunu al Hamza.
5'e 600 beyler. Var mı 5'in 600?
Şu daha önce horozun sahibi var ya, bayonetin sahibi şurada.
5'in 600.
Abi bayonet sizin miydi?
Abi çıkmayın 5'in 600.
Abi.
Arkadaşlar 5 tanesi 600.
Abi kesmeleri birbirlerine vurmamaları. Kesilir. Yani bir kesmek kötü bir şey değil. Yumurtaları ve birbirlerine vurmamaları.
Arabada var oğlum kutu, arabada var. Adamın arabada var.
Var. Var, kutumuz var. Evet arkadaşlar. Var mı buraya? 500 diyen var mı? 500. 5'ine 500 diyen. 5'ine 500. Arkadaşlar 5 tanesi de 500 yok mu? 100 liraya gelir tanesi. Yarka 150 milyon beyler. Bilginiz olsun. 5'ine 500 var mı? 5'ine 500. 600 de bitecek. Kırmazsın sen beni. Abi 400'ü geldi. 450 de gene yürüyeceğim sana. Et be ya. Abi 400 geldi kalır. Abi 400 geldi kalır. Kaça biter be abi? Ha? Abi 500'e bitir dedi. Sen 400 vermedin. Tamam. Sen 400'ü gönder. Abi 50 yaptım. 450. Abime son 50 çıkar mı? Son 50. 20 kraldan geldi son 30. 10 geldi son 20. 10 geldi son 10. Son 10. Sattım. Hay maşallah, bak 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 bak. Gördünüz. Görüyorsunuz değil mi? Bak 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 bak. Bak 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 bak. Daha ne yapsın? Yemek mi yapacak bu hayvan? Daha ne arıyorsunuz beyler?
Sakatlayacaksın, koy gayrı.
Evet başkan, nedir bunların fiyatı?
Bir tane daha olacak başka.
Ha burada daha var.
Abi 7'si 1000 lira.
Abi 7'si 1000 lira.
Hepsi oynar. İkisi dışarıda, gerisi hepsi içeride oynar.
Duydunuz. Oynadığımda gördünüz.
Tek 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 almak isteyen de 150'den alır.
7 tane var. Tek tek de 150 lira diyor. Hepsi 1000 lira. Kuşçu çoktur burada ya.
Burada Ankara'da
Evet var mı? Abi güzel oynuyorlar. Ben pek kuştan anlamam ama. Herhalde kuşun yaptığı da odur. Yemek falan da yapmıyordur yani.
Hamza bir ortadan çekil tostum.
Onun kuyruğunu çekmişler.
Burada bir Merdan var.
Abi var mı? Fiyat.
Bir de Gazi abi.
Abi hayvanlar gerçekten güzel oynuyor.
Bir Gazi abi var, bir de Merdan var.
Güzel mi oynuyor?
Ha.
Ha, güzel takla atıyor.
Evet var mı fiyat? 150 diyor abi. Abi 150. Adet fiyatı 150, hepsi 1000 lira. Var mı beyler? Var mı beyler? 1000 lira. 900'ü var mı? 900. 800. 500. Bir çuval da yem.
Çuval yemi alalım abi de.
Kuşlardır olur.
Kuşlar senin olsun.
Ali abi 400 veririm ben ya.
He?
400.
Vermez abi. Benim değil. Benim olsa ben anlamam kuşlardan. Ama güzel oynuyor değil mi? Başkan diyorum sana kuş işimiz değil. Ama güzel oynuyor.
500 de mi olmaz Ali abi?
He?
500 de mi olmaz?
Kaç lira kaç? 500 olur mu?
En az 700 gelmez.
700 de.
Ben de bir şey yaparım.
Ben
100 liraya gelmedikçe
Ben kuş besliyorum da alıp satmaya.
Ben anlamam. Ben kuştan desen ki bana adını söyle, sana bir sıfır araba bilmiyorum. Abi kaç tane Mehmet abi? Abi 5 tane kahraman ataks. Hayvanlar gülle gibi.
Şunun bir hesap
Abi gülle gibi hayvanlar. Ne istiyoruz abi? Abi hepsi 750 lira. Abi hayvanlar gülle gibi.
Yerimi kimseye verme.
Gayet güzel. Kiloları yerinde. Efendim 600'ü geldi. 600'ü geldi. 610'u geldi. 650'si geldi. 650 geldi beyler. 660'ı geldi. Kaçırmayın bu hayvanları. Gelin kilosuna bakın. Beğenmezseniz parasını ben vereceğim. 660'ı geldi. 700'ü geldi. 700'ü geldi. Kardeşime son 50. 700'ü geldi. 750 yere bitiyor beyler. 710'u geldi. 710'u geldi. 720'si geldi. 720. 720'si geldi beyler.
750'si direkt geldi. 750 liraya satıyorum. Kaçırmayın. 750 liraya. 750 liraya. Sat. Sat. Stop. Horozlar 200 lira. Tavuklar 150 lira. Var mı isteyen? Beyler var mı isteyen? Arkadaşlar var mı isteyen? Gelir abi. Horoz kalkmıyor yerinden ya. Şunu kesin, yedi sülalenizi de çağırın. Yiyin abi.
Düğün yemeği yapılırdı Ali abi.
He?
Düğün yemeği yapılırdı.
Yapılır abi.
Orada 150 verdik Ali Bey.
Niye? Abi 200 lira, 150'si geldi. Tavuklar 150, horoz 200. Evet beyler. Var mı isteyen? Alın kesin yarın yiyin beyler.
Tavuklar yumurta mı abi?
Efendim?
Yumurta mı?
Aa benim değil, bilmiyorum. Ne desem yalan söylerim. Evet. Var mı isteyen? Arkadaşlar var mı isteyen? Buçuk. Abi Sultan papağanı.
Sal abi, sal da bir uçuralım.
Salamıyorum abi.
Takla atıyor mu?
Tutamıyorum da.
Takla atıyor mu?
Dur dur. Ya abi yavru yavru. Şuna bak. Osman arkadaşım mezatta düzcüde bir mezat buluyorum. Bir arkadaş ilk defa böyle papağan getirdi. Ben elimde tutayım dedim, göstereyim dedim. Dedi ki abi ısırır.
Kutunun kapağını aç da öyle vur ha.
Ben dedim kuşun nerede ısırabilir? Elimi değdi derdi. Abi görüldüğü gibi. Daha çalışmaz.
Abi dişi erkek yok.
Abi yavru.
Yavru değil abi. Damızlık oluyor.
Damızlık mı? Buyurun efendim.
Yavru sağlanmış.
Anaç mı bunlar? Anaç mı? Anaçmış abi.
Şimdi şöyle yumurtası var.
Abi biz de görebilir miyiz? Pardon.
Hemen senin onlar. Abi 1500 lira. Arkadaşlar istenilen rakam 1500. Var mı fiyat vermek isteyen? Ben şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Sultan papağanlara 1500 demek isteyen var mı?
Aldın götürdün mü?
1500.
Ali abi şu bizim tavukları şunun içine koy da ver ya.
Hangi tavukları?
Siyahlar vardı ya.
O tavukları bunun içine nasıl koyacağım?
Arabaya koyacağız da geri getireceğiz
Ha tamam babam ama acele etme.
Yavruyu iyi büyütüyor bak.
Ben acelem var.
Gidiyoruz gidiyoruz.
Biz de gideceğiz. Molaya gideceğiz sadece.
Şuradakiler abi.
Tamam. Acele mi abi?
Mehmet abi devam mı? Senin var mı?
O zaman dur abi. Çay iç. Abi var mı bunlara fiyat? Abi yoksa kalıyor.
2, 4, 9, 1650.
Merhaba abi. Merhaba. Abi 1500 isteniyor. 1500.
1500, 1400, 1,
Abi 1000 liranın üzerinde fiyat duyarım.
5, 7, 8, 10, 11,
Buyurun Ali Bey. Oldu mu? Ben hariç herkes görüyor.
Usta benim bir de şeyleri satılsın.
12, 13, 14,
Onları getireceğiz abi. Çıkaracağız. Abi yem yemez su içmez.
1, 5, 6, 7,
Abi yoksa kalıyor. 1000 lira diyen var mı 1000 lira? 1000 lira.
14,
1000. 1000 de yoksa yapacak bir şey yok.
13, 50, 70, 85 abi.
1000 lira yoksa yapacak bir şey yok. Adet 250 beyler. Bayağı bir hırpalamışlar bunları. Abi 250 adet. Beyaz 200 geldi. İkisine 300 geldi. 310 geldi. 350'si geldi. 350 geldi ikisine. Başka? Başka? İkisine 350 geldi. Evet arkadaşlar. 350 geldi ikisine. Var mı başka? 360 geldi. 360. Evet beyler. 360. Var mı? Kaça biter?
500'den fazla bir şey istemedim ki.
Ben şey demiyorum. Kaça biter diye sordum.
20 daha almayayım abi.
He?
480 olsun.
20 daha almayayım, 480.
Aynen.
Tamam efendim. Abi duydunuz. 480. Ya da şuna direkt 250 diyen var mı? Şu tavuğa, beyaz tavuğa. Köy tavuğu. Efendim? 200.
1+1 Blue Mountain Takır görülüyor. Gördüğünüz gibi nadir bulunan hayvanlardan.
Var. Var mıymış?
Arkadaşlar bu takım 500 lira.
Bilmiyorum ki. Var mıymış?
1+1 takır.
Görmedim abi. Çıkar biraz da. Var, daha çok var ya. Sırada da var bayağı bir.
Var mı? Bu 1+1'e. 1+1'e beyler. Çok güzel bir takım.
Benim orada konuşmuşlar.
Abi var mı? Takır.
Bu tarafa sürer misin abi?
Şu 1+1'e. 1+1 takır. Var mı beyler? Bunlara düşüne koyun. Abi bunlar da ispençlerimiz. Görüldüğü gibi. Bak bu balta değil, bunlar takır diye geçer.
İspenç değil onlar abi. Takır.
İspenç değil. Bunlar takır.
Takır.
Öyle bir cins. Bunlar tek satıyor muyuz canım? Takım takım, şöyle bir takım, şöyle bir takım, şöyle bir takım. Takım takım kaç para abi? Abi takım takım 500. Hangisini beğenirseniz beğenin.
Tek satıyorsa onun tavuğundan bir tane alalım.
Abi takım takım satıyor. Hepsinden birer tane var. Şöyle takım takım. Takım takım 500 beyler. Takım takım 500 ama şu takımı tavsiye ederim.
4 takımın 1200'ü var abi.
Efendim?
4 takımın 1200'ü var.
Abi 4 takıma kaç takım var burada?
4 takım var.
4 takıma 1200 lira Merdan'dan geldi. 4 takıma 1200 Merdan'dan geldi beyler. Sen Polat mı? 4 takıma 1200 geldi. 1750. Bir buçuk olmaz mı? Ha? Efendim? Ha, ha.
Ha?
1200 geldi. Abimden 1300 geldi.
Güzel abi.
Merdan'a 50 destek.
Merdan'a 50 geldi, 1250.
Teşekkür ederim abi.
Abim 1300. 1300. 1300.
Evet beyler. Merdan 1250. Abi şimdi Ahmet abim de 1300. 1300. Var mı? Merdan'a ya da Ahmet abime destek. Arkadaşlar. Merdan'a ya da Ahmet abime destek var mı?
Sadece satılsın diye yapıyorum. Gene söylüyorum, hayvan almak değil adetim. 100 lira daha iyileştirdim abi.
Merdan 100 daha geldi, 1350. 1350 oldu. Arkadaşlar. 1350 oldu Merdan. Abim 1300, Ahmet abim 1300. Merdan 1350. Var mı iki tarafa da yardımcı olmak isteyen? Arkadaşlar. Var mı iki tarafa? Var mı? Abi ben ortaya 100 yaparım. 1450 Merdan olur. Ahmet abim 1400 olur. Evet. Merdan'a ya da Ahmet abime. 1400, 1450. Var mı yardımcı olmak isteyen? Arkadaşlar. Duydunuz.
Ya gene söylüyorum, besleyici alırsa benim için daha iyi olur.
Efendim? Nereye?
50 diyor buraya.
Ahmet abiye 50 geldi. 1450, 1450. Merdan 1450. Ahmet abim 1450.
Ahmet abi 20 de benden al abi.
Ahmet abiye 20 geldi, 1470. 1470 oldu Ahmet abi.
20 de Cenab-ı al abi.
20 geldi, 1490.
20 de Cenab-ı al abi.
1490, 1510. Ahmet abi. 1510. Evet Cenab. Evet. Ya sen demen olmuyor. 1510.
Sen 90 daha bul da bunu
Ben de öyle diyecektim, ağzımdan aldım. Ahmet abi son 90. Ahmet abi son 90 çıkıyor mu beyler? Onu geldi son 80. Teşekkür ediyorum. Son 70. Son 60. Ahmet abiye. Son 60. Son 60. Çıkıyor mu Ahmet abiye? Son 60. Son 50. Son 40. Teşekkür ederim abime.
Nereye gitti bebeler ya?
Son 40. Son 30.
Son 30. Sen şunları topla Mehmet abi. Son 30.
Evet, destekleri bir alayım arkadaşlar.
Ver Ali abi ver.
Ver diyen kim? Çok teşekkür ediyorum. 30 da oradan geldi.
1000 kaç?
1600 lira sattım. Abi hayvanlar gayet sağlıklı. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Abi ben gene söyleyeyim de ben Cenap güzel hayvan besliyor, değerini bulsun diye fiyat vurdum. Yani almak gibi bir amacım yok, gene söylüyorum.
Sıkıntı yok. Alamadık zaten.
Ver abi onları. Cenap.
Geçti abi o.
Böyle deyince çok üzülüyorum.
Mezat bitti. Abi. Abi.
50.
Ben yem parasından bıktım diyenler. Hayvanı seviyorum. <coughs> Hayvanı seviyorum ama yem parasından bıktım diyenler için. Abi büronuza, ofisinize ben hayvanı seviyorum ama hayvandan bıktım diyenlere.
Bunları kim dolduruyor abi ya?
Abi bunlar böyle Allah'a karşı gelmiş put olmuşlar. Görüldüğü gibi.
Masrafsız ha, yem yemiyor.
Abi yem yok, su yok. Çevre kirliliği yok.
Yumurtluyor mu abi?
Ha?
Yumurta da yok.
Senede bir.
Toplu fiyat ne abi?
Toplu fiyatı 1700 lira abi. Doğru mu abi? Ben...
Nerede Gazi abi? Yok. Burak.
Burada. 1700 lira. Doğru mu?
İşçiliği 1000 lira sadece.
Efendim?
İşçiliği 1000 lira onun.
Doğru söylüyor abi. Yapan arkadaşımızmış. Var mı böyle? Ustası burada. Arkadaşlar var mı fiyat vermek isteyen? Abi yumurtluyor mu diyenler yumurtluyor. Ötüyor mu diyenler ötüyor.
Yem yiyor mu diyenlere?
Yem yemiyor diyenler yem yiyor. İkisi de dişiymiş abi.
Erkek erkek, beyaz erkek.
Beyaz erkek, beyaz erkek.
Beyaz erkekmiş abi. Beyaz erkek. Abi yerli peki.
Abi kuyruğun üstünde şöyle bir kıvrım oluyor dışa.
Ne verdin ikisine?
Erkeklerde. Pekin ördeklerinde öyle yani. Bak.
Yerli peki.
Şunun ucu, kuyruğun ucuna bakarsan göreceksin abi.
Kaç para sahibi kim? Ne istiyoruz?
450.
400. Böyle gösteriyorsun ama.
450.
Ha, 50'yi görmedim de. Abi 450 istiyor ikisine. 1 artı 1. Var mı fiyat vermek isteyen? Fiyat vermek isteyen var mı beyler? Fiyat.
Perişan eder bunları ya.
Abi 400 diyen var mı? İkisine 400 diyen. 400.
Abi var mı 400'ü? İkisine. Abi fiyat var mı ikisine? Fiyat vermek isteyen var mı ikisine? Fiyat vermek isteyen. İkisine fiyat vermek isteyen.
200'e vereyim de fiyat ver.
Fiyat vermek isteyen var mı? İkisine fiyat vermek isteyen var mı? Duydum abi, onlar buralardan da geliyor da abi işime gelmiyor. İkisine fiyat vermek isteyen var mı?
Abi şu maketler için para kimin? Elden ele uzatalım.
Yeğenim kaça biter en son? 200 geliyor, 250 geliyor. Sen bunları pahalı almışsın.
375.
He?
375.
75. 75 nedir ya cingene?
370.
350. Abi 250 gelen abi 300 gelir mi? 300. Niye? Abi kendini kurtarmış ördek ya. 300 gelin ben de yardımcı olayım. He? He? Ne geliyor? O ne ya? Abi 300'ü geldi. Cingen miyiz ya? 75 25 nedir ya? 300'ü geldi. Abi 20 yaptım. 320. Abi son 30. 10 geldi, 20 lira Necat Bey sat dedi. 350 liraya sattım. Ah, seni kurtardım. Başka? Sıra.
Sıra Serkan.
Hayvan.
Serkan. Serkan. Yok.
Abi hayvanım çıkmadı diyen var mı?
Süleyman da çıkarttık.
Hani?
E onlar ne oldu?
Hani?
Yok yok, onlar gitti.
Geri götürdüler herhalde.
Kim aldı bunları abi?
Biri götürmüş abi herhalde. Biri geri götürmüş.
Hani nerede abi?
Gitti gitti. Mustafa gitti, Mustafa.
Mustafa niye gitti?
O depremzede için getirmişmiş.
Ha. Et tavuğu var. Hint yok abi. Abi! Şu patatesleri bir gösterseniz.